Evet, kıymetli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı Haftalık Basın Bilgilendirme Toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle ilke ve düşünceleriyle milletimizin hafızasında ve gönlünde daima yaşayacak milli mücadelemizin başkomutanı, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete irtihalinin seksen beşinci yılında rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Değerli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı tüm birlik ve kurumları, ülkemizin savunma ve güvenliği için üstlenmiş olduğu tüm görevleri büyük bir azim ve kararlılıkla yerine getirmeye devam etmektedir. Bu kapsamda Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, terörle mücadele ve hudut güvenliğinin yanı sıra mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizi korumayı sürdürmektedir. P K K, K C K, P Y D, Y P G, D H ve FETÖ terör örgütleri başta olmak üzere her türlü tehdit ve tehlikeye karşı yurt içinde ve sınır ötesinde kesintisiz bir şekilde ve başarıyla icra edilen operasyonlarla Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada otuz üç terörist etkisiz hale getirilmiş. Böylece yılbaşından bugüne kadar etkisiz hale getirilen terörist sayısı bin sekiz yüz otuz beşe, yirmi dört Temmuz iki bin on beşten bugüne kadar ise otuz dokuz bin yüz yetmiş sekize ulaşmıştır. Ayrıca dört Kasım'da Irak'ın kuzeyindeki Hakurk, yedi Kasım'da ise Gara ve Kandil bölgesinde bulunan terörist hedeflere yönelik icra edilen hava harekatları ile içerisinde sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğu değerlendirilen mağara, sığınak, barınak ve depolardan oluşan toplam yirmi yedi hedef başarıyla imha edilmiş ve çok sayıda terörist etkisiz hale getirilmiştir. Hedeflerdeki etki kıymetlendirmesi devam etmektedir. Irak'ın kuzeyindeki operasyon bölgelerinde aralıksız sürdürülen arama tarama faaliyetleri kapsamında ise son olarak Pençe Kilit bölgesinde içerisinde çok sayıda silah ve mühimmat bulunan sığınak ile iki girişi, çok sayıda odası ve muhtelif yaşam malzemelerinin bulunduğu mağara, Pençe Yıldırım bölgesinde yine içerisinde çok miktarda mühimmat olan altı sığınak ve girişi el yapımı patlayıcı ile tuzaklanmış birçok odası bulunan mağara, ayrıca Hakurk ve Tatasara bölgesinde de içerisinde çok sayıda silah, mühimmat ve yaşam malzemesi bulunan dört katlı mağara tespit edilmiştir. Mağara ve sığınaklarda ele geçirilen piyade ve keskin nişancı tüfekleri, havan ve tüfek mühimmatı, el bombaları, şarjör ve sevk fişekleriyle jeneratör, hilti, matkap ve yaşam malzemeleri METİ timlerimiz tarafından kontrollü bir şekilde imha edilmiştir. Terörle mücadelemiz bir gece ansızın diye ifade ettiğimiz şekilde gereken yer ve zamanda artan bir etki ve yoğun bir baskıyla tüm terör inleri yıkılıp tek bir terörist kalmayıncaya kadar kararlılıkla devam edecektir.
İstikrarın bir an önce tesis edilmesi, Suriyelilerin emniyetli bir ortama geri dönüşlerinin sağlanması için çalışmalarımızın devam ettiği Suriye'de, harekat alanlarımızda sağlanan güvenlik ve huzur ortamını bozmaya yönelik teröristlerin taciz ve saldırı girişimleri de devam etmektedir. bir Ocak'tan itibaren birliklerimize dört yüz otuz üç taciz ve saldırı gerçekleştirilmiştir. Anında ve misliyle verilen karşılık ile on dokuzu son bir haftada olmak üzere bin üç yüz kırk terörist etkisiz hale getirilmiştir. Yoğun ve etkin tedbirlerle güvenliği sağlanan hudutlarımızda son bir haftada yasa dışı yollarla geçmeye çalışan beş yüz kırk yedi şahıs yakalanmıştır. Bu şahıslardan ikisi FETÖ terör örgütü mensubu olmak üzere altısı teröristtir. üç bin yetmiş altı şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Böylece yıl içerisinde hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı on bir bin beş yüz yirmi bire yükselmiştir. Bu şahıslardan üç yüz doksan altısı FETÖ mensubu olmak üzere toplam beş yüz altmış altı terör örgütü mensubu kolluk kuvvetlerine teslim edilmiştir. Hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da yüz seksen beş bin iki yüz beş olmuştur. Değerli basın mensupları, devletimizin bekası, vatandaşlarımızın huzur ve güvenliği için gerekli her türlü tedbir alan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, ikili ilişkiler ve uluslararası misyonlar kapsamında birçok coğrafyada başarıyla görev yapmakta, bölgesel ve küresel barış ve istikrara önemli katkılarda bulunmaktadır. Yunanistan ile ikili ilişkilerimizde yakaladığımız pozitif gündemin sürdürülmesi ve diyalog kanallarının açık tutulması için çabalarımız devam etmektedir. Bu doğrultuda Türkiye ve Yunanistan heyetleri arasındaki dördüncü tur askeri güven arttırıcı önlemler toplantısı on üç Kasım iki bin yirmi üç tarihinde Ankara'da icra edilecektir. Ayrıca öz topraklarını kahramanca bir mücadeleyle işgalden kurtaran Can Azerbaycan'ın sekiz Kasım Zafer Günü ile dokuz Kasım Devlet Bayrak Günü'nü kutluyor. Azerbaycan ile iki devlet tek millet anlayışıyla kederde ve kıvançta bir ve beraber olmaya devam edeceğimizi vurguluyoruz. Türkiye olarak Gazze ile ilgili ilk günden bu yana sergilediğimiz insani ve adaletli tutumumuzu bugün de sürdürüyor. İsrail'in uyguladığı mezalimin kabul edilemez olduğunu bir kez daha ifade ediyoruz. İsrail'in sivil nüfusa dikkat etmemesi, Gazze'deki Filistin halkını en temel haklarından mahrum bırakmaya amaçlayan kuşatma ve toplu cezalandırma yolunu tercih etmesi çok ciddi bir endişe kaynağıdır. Türkiye olarak çağrımız, yapılan ateşkes ve barış çağrılarının dikkate alınması, sivillere yönelik saldırı ve operasyonların derhal durdurulması, Gazze'deki acil ihtiyaçları karşılamak için ihtiyaç maddelerinin girişine ve yaralıların çıkışına tahditsiz izin verilmesidir. Filistin meselesi adil bir sonuca kavuşturulmadan bölgemizde kalıcı bir barış mümkün olmayacaktır.
Sayın Bakanımız tarafından altı Kasım'da resmi davetlisi olarak Ankara'ya gelen Kazakistan Savunma Bakanı ile baş başa ve heyetler arası görüşmeler gerçekleştirilmiş ve iki bakan tarafından iki bin yirmi dört yılı askeri işbirliği uygulama planı imzalanmış. sekiz dokuz Kasım tarihlerinde ise Macaristan'a ziyaret gerçekleştirilerek mevkidaşı ile Avrupa Atlantik güvenliği, ülkelerimizin NATO'ya katkılarının yanı sıra ikili işbirliği ve bölgesel güvenlik konularında görüş alışverişinde bulunulmaktadır. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz halihazırda yürüttüğü tüm operasyonları ve görevlerinin yanı sıra karada, denizde ve havadaki etkinlik ve caydırıcılığını daha da arttırmak, personelin niteliklerini çağın şartlarına ve muharebe ortamının değişken konseptine uygun olarak geliştirmek maksadıyla ulusal ve uluslararası eğitim ve tatbikat faaliyetlerinde aralıksız sürdürmektedir. Bu kapsamda iki bin yirmi dört yılında NATO Mukabele Kuvveti Deniz Unsur Komutanlığı görevini devralacak İtalya Deniz Kuvvetleri'nin eğitimi ve sertifikasyonunu sağlamak maksadıyla gerçekleştirilen Dynamic Mariner Mare Aperto iki tatbikatı ve NATO güvence tedbirleri çerçevesinde havadan ihbar kontrol uçağımız tarafından Romanya hava sahasında uçuş görevi başarıyla icra edilmiştir. Ayrıca Katar'da katılımcı ülke silahlı kuvvetleri arasında dostluk, işbirliği ve koordinasyonu geliştirmek amacıyla Yırtıcı Şahin beş, Balkan ülkeleri silahlı kuvvetleri arasında işbirliği ve birlikte çalışabilirliği arttırmak maksadıyla Strong Balkan, ikmal ve lojistik konularında eşgüdümü arttırmak için NATO Steadfast Foxtrot, NATO arttırılmış teyakkuz faaliyetleri kapsamında işbirliği ve koordinasyonu geliştirmek maksadıyla Adaptive Hussar ve NATO Neptune Strike, hava komuta kontrol usulleri hakkında personel eğitmek amacıyla Volkan, seferberlik sisteminin denenmesi maksadıyla Yıldırım Seferberlik tatbikatları icra edilmektedir. on dört yirmi dört Kasım tarihleri arasında ise Türk S A T ve Pakistan İkbal timleri arasında müşterek çalışabilirliği geliştirmek amacıyla İstanbul'da Ay Yıldız tatbikatının icra edilmesi planlanmaktadır. Diğer yandan NATO Daimi Deniz Görev Grubu iki kapsamında Danimarka, Brezilya ve İspanya Deniz Kuvvetleri'ne ait gemiler tarafından Mersin, İstanbul ve Antalya'ya liman ziyaretleri gerçekleştirilmiş, Arnavutluk Deniz Kuvvetleri gemisi tarafından ise İzmir'e liman ziyareti icra edilmesi planlanmıştır. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği ve teşvikiyle mütemadiyen geliştirilen yerli ve milli savunma ve sanayi ürünü silah sistemleriyle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetleri her geçen gün daha da arttırılmaktadır. Bu vesileyle yerli ve milli savunma sanayimizin gelişimine özgün tasarım ve ileri teknoloji yetenekleriyle büyük katkı sağlayan ve Türk Silahlı Kuvvetlerimizin etkinlik ve caydırıcılığını arttıran Savunma Sanayi Başkanlığımızın kuruluşunun otuz sekizinci yıl dönümünü bir kez daha kutluyoruz.
Sonuç olarak gücünü bağrından çıktığı asil Türk milletinin sevgisi ve güveninden alan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz kendisine tevdi edilen tüm görevleri dün ve bugün olduğu gibi bundan sonra da başarma azim ve kararlılığındadır.